Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni kanalımızda yeni yararlı bir video serisiyle karşınızdayız. Bu seri ve benzer diğer serideki videolarımız sizlere yatırım stratejilerinizi yaparken kısa vadede 1 ila 3 ay arası, orta vadede 3 ila 6 ay arası, uzun vadede 6 ila 12 ay arası veya üzeri zaman dilimlerindeki yatırımlarınızda ya da ani gelişmeler ile maksimum 1 ay ve altında yaptığınız yatırımlarınızda daha etkin, daha kesin sonuçlar almanızı sağlayacaktır. Bu serimizde çok daha doğru hisseler, daha doğru ürünler üzerinde sizlere sunacağımız önemli argümanlar ile stratejik kararlar vermenizi sağlayacaktır. Sizlere yatırım yapacağınız ürün ya da ürünler ile ilgili bilgi, eğitim, doğru kararlar verme üzerine stratejik amaç güdecek doneler veren seri ve seriler dizisi olmasına özen göstereceğiz. Birçok yeni güncel bilgileri içeren videolarımızı da sizlere sunmaya devam edeceğiz. İyi değerlendirmelerinizi itina ile tavsiye ederiz. Yalnız üzülerek söylemeliyiz ki yazılı doneler paylaştığımız videolarımızda biz video kalitemizi yüksek formatta 4K veya Full HD olarak yüklesek de birçok arkadaşımızın telefonunda videolar bulanık çıkabilir veya okunamayabilir. Bu da YouTube'un kendi sunduğu video formatı ile alakalı bir durum olmaktadır. Böyle bir sorunla karşılaşan arkadaşlarımız olduğunda çözümü çok basit olmaktadır. Çözüm için yapmanız gerekenler sırasıyla şu şekildedir. 1. Videoya play başlat diyerek video oynar iken video ekranına dokunun. 2. Sağ üst köşede 3 nokta üst üste göreceksiniz. Ona tıklayın. 3. Açılan menüden kalite seçeneğini seçin. 4. 720 ya da 480p formatları burada yer almaktadır. Telefonunuzun kalitesine göre görüntü formatınızı bu ayarlara göre ayarlayın ve sorun çözülecektir. Videolarınızdaki yazılı doneler okunaklı, net bir biçime gelecektir arkadaşlar. Bu sorunu da çözdükten sonra sizlere sunacağımız bu değerli bilgiler doğrultusunda daha sağlam yatırım stratejileri geliştirmenize yardımcı olmaya çalışacak ve sizlerin sektörel gelişmelerine katkıda bulunmaya özen göstereceğiz. Her bir videoda değişik bir stratejiyle karşınıza çıkıp bunları sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu serimizde yer vereceğimiz hisselerimiz ve bu hisselere ait bilgiler ise şu şekilde olacak arkadaşlar. 1. Dönem bilançoları. 2. Oluşturdukları piyasa hacimlerine. 3. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık olmak suretiyle en yüksek ve en düşük değerler analizlerine. 4. Günlük, haftalık, aylık ve yıllık olmak üzere yapmış oldukları yüzdesel değişim oran analizlerine.
5. Fiili dolaşımlarını, 6. En son net kar oranlarını, 7. PD ve DD değerlerini, 8. PD Türk lirası değerlerini, 9. PD Amerikan doları değerlerini, 10. Hissenin ve şirketin sektörünü, 11. Son olarak da şirket bilgilerini size sunmaktadır. Bu videomuzda ayrıyetten endeks analizi ve bir sürpriz hisse analizine de yer vermekteyiz arkadaşlar. Sırasıyla bilgilerini sizlere sunacağımız hisselerimiz ise 1. Kiler GYO, 2. Comfort, 3. Koza Metal, 4. Koza Altın, 5. Kardemir, 6. Karsu, 7. Link, 8. Metro Link, 9. Petrokent, 10. Sönmez Pamuklu Sinpam, 11. Sönmez Pamuklu Sonme, 12. Natural Enerji hisseleri olmaktadır. Ve bu videomuzda sizlere ikinci aktaracağımız stratejimiz ise PD ve DD değerleridir. Şimdi PD ve DD değerlerini hatırlayalım beraber. PD, DD nedir? Bir hissenin piyasa defter değeridir arkadaşlar. Bu değer bir hisse senedinin piyasa değerinin öz sermayesine bölünmesiyle bulunan orandır. Piyasa değerinin şirketin öz varlığının kaç katı olduğunu bizlere göstermektedir. Bir hisse ile işlem yapacak isek bu değerler sağlam bir temel analizleme yaparak bir mal alım stratejisi belirlememizi sağlayacaktır. Örnekleyelim. A şirketi bir kar bir zarar ediyorsa, düzenli bir karlılığı yoksa ya da sürekli zarar ediyorsa piyasa değerinin defter değerine eşit olması veya yakın bir değer alması beklenebilir. Ancak kar eden ve öz sermayesini sürekli arttıran bir şirketin piyasa defterinin defter değerine yakın olması beklenemez. Bu değer öz varlık karlılığı kavramıyla ölçülür. İlerleyen videolarımızda bu konuya da değineceğiz. Öz varlılık karlılığı eşittir net kar bölü öz sermayedir. Şimdilik bunu bilmeniz yeterlidir arkadaşlar. Öz varlık karlılığı %20 olan bir şirket aslında 5 yıl sonra öz varlılığını iki katına çıkarmış anlamına gelmektedir. Bu bilgi çok önemlidir. Bundan sonrasını artık bu bilgiler doğrultusunda sizin düşünmenize bırakıyoruz arkadaşlar. Piyasada düzenli kar açıklayıp piyasa değeri defter değerinin 4, 5 veya 6 katında İşlem gören şirketlerin piyasa fiyatlarının neden düşmediğini yukarıdaki bilgilendirmelerden yola çıkarak mantığımızı da kullanarak çözmemiz artık zor olmayacaktır. Bir yatırım stratejisi üretirken hatırlayalım. 1. Dönem bilançolarına baktık. 2. PD ve DD değerlerine bakarak yolumuza devam ediyoruz. Ve bu video serimizde bu değerleri bizler sizlere hazırlayıp sunuyoruz arkadaşlar. Artık sizler de yavaş yavaş bir yatırım kararı almamızın önünün açılmaya başladığının farkındasınız değil mi? Birçok değerlendirmeyi bu sebepten sizlere bu videolarımızda aktarmaya durmadan devam edeceğiz. Videolarımızın devamlılığına destek olmak için sizler için sunduğumuz bu nacizane emeklerimizi göstereceğiniz saygı adına ve bu değerli paylaşımlarımızdan ilk sizin haberiniz olması adına kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızı paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizlere bol kazançlı günler, iyi seyirler dileriz. Bizleri takipte kalmanız dileklerimizle ben Trader Fırat'ı ve Eagle Team ailesi olarak saygılarımızı sunarız. Teşekkürler.